Arkadaşlar selam, ben Yusuf. En son iki tane ev şey sormuştum işte Mizora mu olsun, Netheril İmparatorluğu mu olsun. Hatta orada bir yorum vardı, çok güldüm. <laughs> Bir tane dişi Cambion koca imparatorluğu geçiyor diye. O yorumu yazan arkadaş beni çok güldürdü. A- Aşırı teşekkür ediyorum. Neyse, e, bugün size e, Mizora'yı anlatacağım ama Mizora'yı anlatmadan önce eğer işte kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız, hatta Instagram'dan bile takip ederseniz çok teşekkür ederim. Şimdi Mizora gerçek bir karakter, kurgusal değil. Kesinliği yok ama yüzde seksen kurgusal değil çünkü hem isim olarak geçmiyor ama kitaplarda Zariel'in yanında hep birisinden bahsediliyor. Ona hayran, ona bir şey yapan vesaire vesaire. Oyunla birlikte bunun artık ben kesinlikle Mizora olduğunu düşünüyorum ama belli olacak gene. Şimdi ben Mizora'yı anlatacağım. Mizora bir Cambion şeytanı. Yani insan görünümünde kanatları, kuyruğu, işte ten rengi falan fıstık bir şeytan. Çoğu şeytan gibi manipülatif. Ama ben şunu dur, sizin anlamanız için şöyle bir ikiye ayıracağım. Arkadaşlar D and D'de şeytanlar ikiye ayrılıyor. Ee, iblisler ve şeytanlar olarak ya da İngilizce, İngilizce bana daha basit geliyor. Ben bunu tam Türkçe çeviremeyeceğim artık. Yani demonlar ve devil'lar. Ee, şey, bu Mizora devil kl-, klasmanına giriyor. Diğer şeytanlar da böyle daha böyle yaratığımsı olanlar, onlar da demon klasmanına giriyor. Bunların arasında fark var. Bunlar çünkü bunların kişiliklerini belirliyor. O yüzden çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Abi demonlar chaotic evil yönelimine sahipler. Yani her şey yok olsun. <coughs> Her şeyi yok edelim. Full kötülük, full kötülük. Hani bir amaçları yok. Amaç kötülük olsun, zevk alsın. Amaçları bu. Bir de Devil'lar var. Devil'ları da Baldur's Gate sayesinde çok gördünüz. İşte Raphael var. İşte dokuz Cehennem'in dokuz ayrı lordu var vesaire vesaire. Bunlar da kötüler ama bunlar kötülüğün olması için bir, e, düzeni savunuyorlar. Yani bir kuralı savunuyorlar. Lawful evil'lar bunlar da. İşte düzen olmazsa yapılan kötülüğün bile bir amacı yok. Yani her şey planlı bir şekilde olması lazım. Durup dururken birisini öldürme eğiliminde değiller. Daha çok bir şeyleri kullanıp kendi çıkarları için başarıya ulaşmak daha iyi gelir bunlara. Örneğin cehennemin lordu olmak. Örneğin dünyayı ele geçirmek vesaire vesaire. Ama mesela Demon dediğimiz klasmanlardaki şeytanların yüzde doksan beşi ay kötü, öldürelim, şey yapalım, yağmalayalım, yiyelim, karnımızı doyuralım kafasındalar. Şimdi şeytan türünü de anlattığıma göre Mizora'dan birazcık daha devam edeyim. Arkadaşlar Mizora bir Cambion şeytanı. Çocukluğundan beri Avernus'ta büyüyor. Ee, anası babası böyle şeyler genellikle şeytanlarda belli değildir. Çünkü varoluş olarak da şeytanlar doğabiliyorlar ya da nadirlik de olsa bir şeyden dolayı da doğar ama genelde varoluşsal bir şekilde doğuyorlar cehennemde. Bu arada şeytanlar çok güçlü olanları e, bizim boyutumuzda öldürülemiyorlar. Yani uyduruyorum, siz Rafael'i normal bir yerde öldürürseniz, yani işte Faerun evreninin işte Toril gezegeninde öldürseniz bile bedeni ruhsal olarak tekrar cehenneme dönüyor. Yani bir şey, güçlü bir şeytanı öldürmenin tek yolu cehennemde öldürmek. Yoksa hiçbir amacı olmuyor. Şimdi Mizora'dan biraz bahsedeyim. Böyle manipülatif bir şeytan. Böyle cilveli, işveli, genellikle kendi çıkarları için, kendi amaçları için birilerini manipüle etmeyi çok sever. Ve manipüle ettiği insanları da gerçekten bir işte o lawful evil klasmanında bir şeytan dediğim gibi ödüllendirir ve ödüllendirerek daha çok hani feedback almayı sever. Her şeytanın olduğu gibi e, Mizora'nın da bir e, şeyi var. Ne denir ona? Bir amacı var, bir çıkarı var. Garip olacak ama Mizora Zariel'e inanılmaz bir hayran. Normalde şeytanlar birbirlerini öldürüp başa çıkmaya çalışır. Ya da işte o lord, o lord olmaya çalışır ya da dünyaya gelmeye çalışır fa- falan filan. Ama Mizora'da böyle bir şey yok. Mizora Zariel'in yükselmesini istiyor ve hep onun için bir şeyler yapmak istiyor. Aşk olabilir, başka bir şey olabilir, bilmiyoruz ne olduğunu ama Zariel'e e, şeytanların arasında olmayan bir şekilde sadakatle bağlı. E, Zariel'i çok seviyor. İlginç tarafı Mizora doğuştan bir şeytan. Zariel kimdir videosu da anlatmıştım ben size. Onu da şuradan dinleyebilirsiniz. Zariel bir melekten olma bir şeytan. Yani melekten şeytanlaşıyor ve buna rağmen hayran. Yani Zariel'in demek ki bakış açısı, görüş açısı Mizora'ya çok e, doğru geliyor. Ama şeytan olduğu için Mizora'da da biraz kıskançlıklar var. Mizora en çok kendisini sevilmesi gerektiğini düşünüyor. İşlevli olduğunu düşünüyor. Ama Mizora'nın gözünde Zariel Karlach'ı çok seviyor. Karlach'ın e, yaptığı eylemleri beğeniyor. Karlach istemeyerek yapsa da o yüzden Mizora nefret ediyor Karlach'tan. Hiç belli etmemeye çalışıyor ama nefret ediyor ve hep bir şekilde Karlach'ı e, gizliden gizliye ya da haberi olmadan kimsenin öldürmenin peşinde aslında. Bunu oyunda çok belli etmiyorlar bir yer dışında ama yani Karlach'ı öldürmenin peşinde. Peki Zariel Karlach'ı neden kullanıyor? Karlach aslında oyunda böyle gördüğünüz gibi çok güçsüz karakter. Ha, biz şöyle şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Baldur's Gate'te gö- gördüğünüz bütün karakterler, siz bir level olarak başlıyorsunuz ama hepsi çok yüksek mevkilerde güçlü karakterler. Yani Bana göre hepsi en azından bir altı, dokuz, on iki level arasılar hikayelerde. Çünkü hikayenin gerektirdiği şekilde böyle olmaları lazım. Şimdi Zariel bir lawful evil şeytan. Zariel'in amacına göre demonların öldürülmesi lazım. Düşün yani. Yani şeytanları öldürmek istiyor Zariel ama bu şeytanlardan kastım benim o demon dediklerim. Yani kafası olmayan, beyni olmayan, düzene hizmet etmeyen, Zariel'in planlarını aksatan, Zariel'in bambaşka planları var. Şimdi söylemeyeceğim de işte cehennemin en büyük lordu olmak, belki cennette sevmediklerinden intikam almak falan fıstık. Şimdi o planına engel olacak insanları gözünün önünden yok etmek istiyor. O yüzden şeytan, yani bu demon dediğimiz şeytan kısmındaki herkesi öldürmek için Karlach'a ihtiyacı var. Karlach çünkü bu işte çok uzman. Gerçekten şeytanlarla nasıl dövüşeceğini biliyor falan fıstık. Yani Avernus katmanında gördüğünü herkesi parçalıyor Karlach. Şimdi bunlar olurken ve bunları başardıkça Zariel memnun ve e, Mizora'da bir kıskançlık var. <coughs> Şimdi Baldur's Gate şehrinde bir olay oluyor. Buralar biraz çok spoiler olacak. Zariel videosunu tekrar izleyebilirsiniz. Bu kadar detaya girmeyeceğim. Şimdi Zariel'le Tiamat arasında bir olay var. Ee, Tiamat hem yardım edip hem ihanet ediyor Zariel'e bir yerde. Tiamat kim diyorsanız da Tiamat ejderhaların, kaotik ejderhaların tanrısı. Ta-, e, ejderhaların iki tane tanrısı var. Bu çok eski videolara git-, gitmek zorunda kalmayayım gene de şöyle söyleyeyim, işte Io diye bir tane ta-, ejderha tanrısı var. Bu bir şekilde ölünce iki parçaya bölünüyorlar. Bunlardan bir tanesi Bahamut oluyor, bir tanesi de Tiamat oluyor. Tiamat insan suretinde, e, kadın formunda bir tane tanrıça ama bir şey cehenne-, ceh-, cennette ya da cehennemde değil. O da abiste bir şekilde ya da b-, farklı bir boşlukta. O da, e, dünya, dünyayı böyle karıştırmanın, kaosun peşinde böyle. Zaten Chaotic Dragon'ları kötü demiştim ya. Kendisi de bir kötü. Sebepsiz bir şey yapmıyor. Ve Baldur's Gate ile ilgili planları var Tiamat'ın kendince. Ve bir şekilde, e, Tiamat'a, e, çok fazla ejderhalara hayranlık duyan e, böyle sapkın, e, kültler var. Ve bir şekilde Baldur's Gate şehrini yok etmek için çok büyük bir olay oluyor orada. Ve Tiamat'a yalvarıyorlar. Tiamat ejderhaları falan, Tiamat bir iki tane ejderha falan da yolluyor bir şekilde. Ve bir şekilde Tiamat'ı getirmeye çalışıyorlar. Çok karışık bir olay orası. Bu esnada şimdi Mizora, e, böyle dünyada, dünyaya ya bir dünyada bir hizmetkarı olsun istiyor. Dünyayla bir iletişimi olsun istiyor ki bir şey olduğunda bir şekilde dünya, o Toril'den de yardım alsın istiyor ve böylece sürekli cehennemden düzlemlere bakıyor, işte birisi var mı diye bakıyor ve bir şekilde Will'i görüyor. Şimdi Baldur's Gate'te büyük bir savaş patlamak üzere, bunu çoğu insan görmüyor, bir tek orada Will görüyor. Şimdi Tiamat'ı getirirlerse ya da büyük bir ejderhalar fazla gelirse orada bir yok olma olacak, bir başka bir şey olacak. Şimdi Zariel bunu istemiyor. Baldur's Gate şehri için başka planları var. Biz de bilmiyoruz. Ama Baldur's Gate şehrinin yıkılmasını istemiyor. Bunun iyi olduğunu düşünmeyin. Zariel bildiğin e, şehrin ismini unuttum. Baldur's Gate üçte de isim geçiyor. Bizzat bir tane şehirle anlaşma yaparak şehirdekilerin herkesin ruhunu alarak şehri cehenneme de çekiyor. Yani ama Baldur's Gate ile ilgili başka planları var, bilmiyoruz. Ve bir şekilde Mizora'ya da söylüyor. Bunun bozmasını istiyor orada. Mizora da bir şekilde gücünü verebileceği ve gücünü kullanabileceği potansiyelde birisini işte ararken Will'i görüyor orada. Will'in potansiyelini çok görüyor ama Will'in içindeki iyiliği görüyor ama bir şekilde Will'i de kullanması lazım. Yani Mizora'nın gücünü de kullanabilecek işte insan yok orada. İşte ben Warlock'ları böyle anlatmaya çalışıyorum aslında. Bir şeytan, bir güç var ama sen onun gücünü kullanabilecek misin? Mizora'nın gücünü de kullanabilecek tek insan orada Will'in olduğunu fark ediyor ve Will'i bir şekilde ikna etmesi lazım güçlerini kullandırmaya ve sözleşmeye ve Will'e kötü gibi davranmıyor ama Will gene de bunun kötü ve şeytan olduğunu biliyor. Will aptal bir insan değil. O anda işte Will için zaman duruyor ve Will'le anlaşma yapıyorlar. Will hiçbir zaman hiçbir e, iyi bir insana zarar vermeyecek. Pardon, yanlış oldu. Will kalbi olmayan şeyleri öldürecek. Şeytanların da kalbinin yani bozukmuş, corruption olduğu, yozlaşmış olduğu bilir. Ve Will yalnızca da işte bunu kendince o pek de anlayamıyor. Kalbi olmayan şeyleri öldürmek üzere oldu. Will'e bütün güçlerini veriyor ve Will burada tek başına şeytanla anlaşma yaparak Tiamat'ın oradaki kültlerini işte bozguna uğratıyor ve bir şekilde Tiamat'ın gelmesini engelliyorlar. Böylece Will'le Mizora pact yapmış oluyor. Baldur's Gate kurtulmuş oluyor. Will işte anlaşmış oluyor ama e, Mizora şimdi elinde bir plan var. Bunu Baldur's Gate, Baldur's Gate oyununda fark etmişsinizdir. Şimdi Karlach'ın kalbi yok. Karlach'ın kalbini Zariel alıyor ve e, çünkü Karlach'ı kaybetmek istemiyor. Karlach'ın ne kadar güçlü olduğunu aslında buradan anlayın, tamam mı? Karlach gibi bir e, vahşet makinesini, tamam mı? Bir yani şeytan yok edici makinesini kendini uzaklaştırmak istemiyor. Siz oyunda normal barbar gibi geliyor ama Karlach inanılmaz güçlü bir barbar. Böyle parçalar böyle yakaladığınız. Çok, bunlar çok epik karakterler. O yüzden ben oyunda diyorum ya bir epiklik var ama on iki leveller, altı leveller saçma geliyor bana. Ve evet, Zariel böylece e, kalbini alıyor Karlach. Onun yerine bir tane ona cehennem motoru takıyor ve böylece Karlach yalnızca Zariel'in Avernus'ta bir savaş oluyor. Sürekli bir savaş oluyor. Kan savaşı denilen şeytanlarla devil, devil'lar arasında ve genellikle bu Avernus katmanında oluyor ve Zariel bunun için kullanıyor Karlach ve böylece Karlach'ı Avernus'a, cehenneme mahkum ediyor. Hiçbir şekilde işte dünyaya giderse bir şekilde Dönmek zorunda, dönmezse de ölür. E, Mizora da bunu e, fırsat buluyor. Fırsat bulduktan sonra işte Will'e Karlach öldürmesi söyleniyor. Bundan sonrası hikayede gerçek mi değil mi? Oyun bizim kararlarımız var ama gerçek hikayede belli değil. Ee, Will gerçekten Karlach'ı öldürüyor mu? Öldürmüyor mu? İşte arkadaş mı oluyorlar? Kanka mı oluyorlar? Belli değil. Bundan sonrası bize yazılan kitaplarda, işte Drizzt kitaplarında ya da D and D evreninde geçen başka şeylerde ya da başka oyunlarda ya da başka kampanyalarında. Çünkü biz mesela işte D M'ler olarak hikayeleri anlatıyoruz ama böyle aklından uyduramayanlar için e, D and D kitaplarınızı aldığınızda içinde işte kampanyalar oluyor. İşte cehenneme git, birisini kurtar, işte cennete git, şunu yap, işte şuradaki yaratıkları öldür. Hazır böyle hikayeler oluyor. Bu hikayeler de kanon sayılıyor belli bir kısmı. Belli bir kısmı da oyuncuların işte zar atarak oynadığı şeyler. Benim Mizora'yla söylemek istediğim şeyler bu kadar. Bir kez daha söyleyeyim işte. Kendisi bir kamyon şeytanı. İnanılmaz güçlü çünkü Zariel'in baş danışmanı baya baya güçlü. Öyle artistik yapamazsınız. <laughs> Anladınız mı? Güçlü. Grafiğe kadar olmasa da güçlü. Ee, söylemek istediklerim bu kadar. Tekrar e, bana destek olan insanlar vardı. Belki videonun başında söylemişimdir ya da unutmuşumdur söylemediysem. Şuraya bırakırım. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi insanlar sayesinde ya da böyle yorum yazdıkça insanlar, işte like attıkça, bir şeyler yaptıkça benim hevesim geliyor böyle şeyleri anlatmaya. Benim anlattıklarım bu kadar. Artık bir dahaki videoda gene bir işte kampanya seçimi yaparız. Kim çıkarsa onu anlatırım. İşte bak bugün Mizora'yı da böyle bir tane Lilith kolyesiyle anlatmış olduk. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.